İyi günler efendim. Bugün Türk Edebiyatı'nın ve özellikle Türk şiirinin kurucu şahsiyetlerinden biri olan Yunus Emre'den bahsedeceğiz. Bizim Türk milleti olarak Yunus Emre'yi yeni bir gözle fark edişimiz 1918-19'lu yıllarda Fuat Köprülü'nün Türk Edebiyatı'nda İlk Mutasavvıflar adlı kitabıyla olmuş. O tarihe kadar elbette Yunus camilerde, tekkelerde, halkın toplu olarak bulunduğu her yerde vardı. Şiirleri okunuyordu, ilahiler olarak söyleniyordu. Fakat Yunus Emre'ye bakış bugünkü kadar net, bugünkü kadar açık değildi. Hemen bir örnekle ne demek istediğimi açıklayayım. Tanzimat döneminin önemli şairlerinden biri olan Namık Kemal, Beyazıt Camii avlusunda gezerken bir şiir tutuştururlar eline ve derler ki bu bir ilahi. O da başlangıçta Derviş Yunus ilahisi zannetmiştim der. Daha sonra bu şiirin Şinasi'nin bir şiiri olduğunu görür ve şiirden çok etkilendiğini söyler. O başlangıçta söylediği Derviş Yunus ilahisi zannetmiştim ifadesi aslında Yunus Emre'ye bakışı gösterir bize. Yani her yerde okunan, her yerde bilinen, yani hepimizin bildiği, kulağımızın alıştığı, kalbimizin ısındığı bir metin. Dolayısıyla bugün burada bugünkü Türkçemizin adeta içinden doğduğu bir şahsiyetten bahsedeceğiz. 13. yüzyıl Yunus Emre ile birlikte Mevlana'nın, Hacı Bektaş Veli'nin, Aşık Paşa'nın ortaya çıktığı bir yüzyıl. Adeta bizim Rönesansımızın gerçekleştiği bir yüzyıl. Dolayısıyla Yunus Emre'nin kendi döneminde şiirlerinde anlattıkları da anlatmadıkları da bize çok şey söylüyor. Yunus Emre deyince aklımıza hemen sevgi geliyor. Hemen birlik, beraberlik geliyor. Hemen nasıl diyeyim, bütün insanların kardeşliği geliyor. Dolayısıyla Yunus Emre'nin şiirlerini toplu olarak okuduğumuzda Yûnus Emre hemen hemen hiç kötülükten bahsetmiyor, savaştan bahsetmiyor, buna benzer olumsuz duygulardan bahsetmiyor. Oysa Yûnus Emre'nin yaşadığı zaman hemen hemen bütün olumsuzlukların zirve yaptığı bir zaman. Yani Haçlı seferlerinin özellikle Anadolu'da ortaya çıkardığı tahribat, Moğol baskınları, hastalıklar, ekonomik sıkıntılar ve buna benzer birçok olumsuzluğun olduğu bir zamanda Yûnus Emre'nin birlikten, beraberlikten ve sevgiden bahsetmesinin özel bir anlamı var. Yani yaşadığı zorluklara hemen hemen hiç girmemesinin de özel bir anlamı var. Dolayısıyla bir sanatçının seçtikleri de dışarıda bıraktıkları da aslında bize çok şey anlatır. Dolayısıyla Yûnus Emre'yi okumak aslında Yûnus Emre'nin yaşadığı zamanı okumak aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu da bir yerde göz önünde bulundurmak demek. Yani Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişte yaşananlar ve ortaya çıkan bazı gerçekler Cumhuriyet'in kurulmasında da aslında birebir olmasa da birbirine benzer bir şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla özellikle gençlerin, özellikle Türkçeyi öğrenme aşamasında olan insanların ve yine özellikle Türkçeyi daha sonra öğrenen insanların, yani yabancı dil olarak Türkçeyi öğrenen insanların mutlaka Yûnus Emre yolunun düşmesi gerekiyor. Ben de ortaokul yıllarında, lise yıllarında Yûnus Emre'yi okudum. Fakat bu okuma çok bilinçli bir okuma değildi, itiraf edeyim. Yûnus Emre'ye bilinçli olarak yönelmemin arkasında yabancılara Türkçe öğretiminde girdiğim dersler etkili oldu. Çünkü dünyanın her yerinden gelmiş insanlara Türkçeyi öğreteceksiniz. Dolayısıyla örnek olarak kendisinden metin seçeceğiniz insanların hem sevgiyi, hem hoşgörüyü, hem iyiliği, hem olumlu duyguları yansıtması lazım. Hem de dil olarak onların Türkçe öğrenmesini kolaylaştırması gerekiyor. Dolayısıyla benim öne çıkardığım 3-5 şahsiyetten biri de Yunus olmuştu. Yunus'un hemen yanına da Nasrettin Hoca'yı koymuştum mesela. İkisinden hareketle Türkçeyi öğretmenin doğru olacağını düşünmüştüm ve kendimce hazırladığım ders şablonlarında da Yûnus Emre'den mutlaka örnek dizeler, beyitler, dörtlükler seçtim. Şimdi hemen bu noktada Yûnus Emre'yi okumaya nereden başlamak lazım? Ben özellikle gençlere Yûnus Emre'yi okumaya Yûnus Emre Divanı'ndan başlamak gerekir diye düşünüyorum.
Benim bugüne kadar okuduğum kitaplar içerisinde okurken adeta elimden tutan, beni bir yerlere götüren çok az kitaba rastladım. Yani bu kitap büyülü bir kitap. Herhalde Türkiye'de modern edebiyat araştırmacıları içerisinde Yunus Emre Divanı'nı baştan sona en fazla okuyan insanlardan biriyim. Bu biraz da uzun süre Eskişehir'de görev yapmamdan kaynaklandı. Çünkü yanıma gelen herkes Yunus Emre ile ilgili bir konuşma yapmamı istiyordu benden. Ve bundan yaklaşık 20-25 sene önce bu divanı önüme koydum ve okumaya başladım. Bir kere baştan sona okudum. Ondan sonra tematik olarak okudum. Ondan sonra bakış açısı gözle ilgili ilk yazımı yazdım Yunus Emre ile ilgili olarak. Şunu fark ettim. Yunus Emre bütüncül olarak bakıldığında aslında bize gidilecek yolu elimizden tutarak gösterecek kadar mucizevi ve efsanevi bir şahsiyet. Şimdi bir beyitte baş gözü diyor, bir beyitte kafa gözü diyor, bir beyitte gönül gözü diyor, bir beyitte akıl gözü diyor, bir beyitte görklü nazar diyor, bir beyitte ulu nazar diyor. Yani ben Yunus Emre'nin şiirlerini okumaya başladığımda aslında hiçbir şey yapmadan Yunus Emre'nin benim hayatta o güne kadar bir kısmını fark bile etmediğim şeyi adeta önüme koyduğunu gördüm. Yani Yunus Emre çalışmak, Yunus Emre okumak her şeyden önce çok keyifli bir süreçti benim için. Dolayısıyla beni bu noktaya götüren temel eserlerden biri de şu anda Dergah Yayın Evi'nin yayınladığı, bizim de bir ara proje olarak yaptığımız Mehmet Kaplan'ın Yunus Emre yazıları oldu. Kendisi de modern edebiyat araştırmacısı olan, hocaların hocası olan Mehmet Kaplan 30'dan fazla Yunus Emre yazısı yazmış. Yine onun da meslektaşı olan Ömer Faruk Akün, Yunus Emre gerçek yorumcusuna Mehmet Kaplan'la kavuşmuştur der ki Ömer Faruk Akün'ün söylediği bu ifadeyi yabana atamayız. 30 tane yazı içerisinde bilimsel anlamda makale olarak sayılabilecek olanlar da var. Dolayısıyla deneme olarak düşünebileceklerimiz de var. Ve Mehmet Kaplan bu yazılar içerisinde gerçekten çok ufuk açıcı şeyler söylüyor. Mesela dervişlik meselesini anlatırken eskiden Horasan dervişlerinin, ki Yunus Emre'yi Horasan dervişi olarak da düşünebiliriz. Yani Horasan dervişi dediğimiz insanların illa Horasan'dan gelmesi gerekmiyor. Bu bir zihniyetin adı aynı zamanda. Diyor ki dervişler herhangi bir yere gittiklerinde orada yaşayan yerleşik halktan her yönüyle daha gelişmiş insanlardı.
Yani yerleşik halkın her türlü ihtiyaçlarını gidermeye hazırdılar. Bunlar mühendistiler, ziraat mühendisiydiler. Dolayısıyla birçok beceriyi kendi bünyelerinde taşıyorlardı. Dolayısıyla orada yaşayan insanlar, oraya gelen insanların kendi işlerini, kendi dünyalarını kolaylaştıklarını görünce, örnek insan olduğunu da görünce, tıpkı Bosna örneğinde olduğu gibi İslam dinini kendiliklerinden seçiyorlardı. İşte Yunus Emre de böyle bir yolun yolcusu olarak, derviş olarak görülebilir. Şimdi bugüne doğru geldikçe biz de ilk Yunus Emre divanını bir araya getiren insanlardan biri Burhan Toprak olmuş. Burhan Toprak'tan sonra Cahit Öztelli var fakat bilimsel değeri olan ilk Yunus Emre çalışmasını Abdülbaki Gölpınarlı'da görüyoruz. Abdülbaki Gölpınarlı eski Türk Edebiyatı uzmanı olarak Yunus Emre ile ilgili çok önemli ilk divanlardan birini ortaya koymuş. Benim buraya getirdiğim Faruk Kadri Timurtaş'ın bu kitabı her yerde bulunabilecek en derli toplu kitaplardan biri. Fakat bugüne geldiğimizde Yunus Emre deyince akla gelen insanlardan herhalde en önemlisi ve en başta geleni Mustafa Tatçı. Mustafa Tatçı'nın iki ciltten ve birbirini tamamlayan 5 kitaptan oluşan serisi ki hoca çalışmaya devam ediyor. Yunus Emre'yi tanımak isteyenlerin mutlaka başvurması gereken temel kaynaklardan biri. Tabii bu noktada Sezai Bey'in kitabını çok ayrı bir yere koyuyorum. Gelirken de yanımda getirdim. Yani bu kitapta Sezai Bey, Yunus Emre'nin sanatsal bir portresini ortaya koyduktan sonra yine Yunus Emre'den seçtiği beyitlerle, dizelerle bize aslında kendi Yunus'unun yol haritasını gösterir. O yüzden Yunus Emre'yi yeni okumaya başlayanlara önce divanı okumalarını tavsiye ediyorum. Hemen akabinde Sezai Karakoç'un Yunus Emre'sini okumalarını tavsiye ediyorum. Fakat bütün bunlarla birlikte öğrencilerim bilirler, İşe nereden başlamak lazım? İşe Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayınladığı İslam Ansiklopedisi'nin Yunus Emre maddesinden başlamak lazım. O maddeyi de Mustafa Taşçı'nın yazdığını burada hemen hatırlatayım. Şimdi bu bilimsel çalışmaların yanı sıra Yunus Emre ile ilgili birçok tiyatro yazıldı. Yani ben tiyatro üzerinden Yunus Emre'yi okumak, anlamak, tanımak istiyorum diyorsanız, mesela bu konuda ilk eseri veren Necip Fazıl'ın Yunus Emre'siyle başlayabilirsiniz. Hemen notlarımdan birkaç isim daha söyleyeyim. Mesela Recep Bilginer yine Yunus Emre ile ilgili 1974'te bir tiyatro eseri yazmış. Nihat Asyalı yazmış. Nezihe Araz yazmış. Tarık Buğra yazmış. Orhan Asena yazmış. Yani tiyatro üzerinden de Yunus Emre'ye gitmek mümkün. Romanlar üzerinden de Yunus Emre'ye gidilebilir.
Nezihe Araz Dertli Dolapı yazmış mesela. Emine Işınsu Bir Ben Vardır Bende, Benden İçeri adlı kitabını yazmış. İskender Pala Odu yazmış. Mehmet Önal Hak Çalabım adlı kitabı yazmış. Dolayısıyla ben şiir üzerinden Yunus Emre'ye gitmek istiyorum diyorsanız, Yunus Emre ile ilgili şiir yazmayan hemen hemen veya Yunus Emre'ye gönderme yapmayan hemen hemen şair yok gibi. Bunların en meşhurlarından birini Cemal Süreya söylemiş. Ne demiş? Yunus ki süt dişleriyle Türkçenin en güzel biçmişti gök ekinini. Düşman müşman girmeden araya, dolanıp bütün yukarı illeri, toz duman içinde yollar boyunca canından sızdırmıştı şiiri. Aslında Yunus Emre yazdığı şiirlerle ve oluşturduğu kıyamete kadar gidecek Türkçe ile Türk insanının yaralarını onarmaya çalışıyordu. Onun iş dünyasındaki problemleri kendince pansuman etmeye çalışıyordu. Dolayısıyla Cemal Süreya da burada süt dişleri derken, gökekini derken Yunus Emre'nin bu dilin, özellikle şiir dilinin kurucusu olduğunu söylüyor. Yunus Emre ile ilgili en güzel şiirlerden birini Necip Fazıl yazmıştır. Onun dışında yine Arif Nihat Asya'nın, Halide Nusret Zorlutuna'nın ve buna benzer birçok şairin Yunus Emre ile ilgili çok güzel şiirleri var. Ama ben bütün bu söylediklerimden sonra Yunus Emre'yi Yunus Emre yapan, evrensel yapan birkaç özelliğe daha kısaca değinmek isterim ve Yunus Emre ile ilgili tanıtımımı böylece toparlamak isterim. Şimdi Yunus Emre'nin bu kadar sevilmesi, bu kadar benimsenmesinin arkasında söylediklerini çok kolay söylemesi. Yani biz ona sehli mümteni diyoruz. Yani çok kolay gibi geliyor fakat onu söylemeye kalkınca, onu ifade etmeye kalkınca hiç de kolay olmadığını anlamadığımız ifadeler. Yani Yunus Emre'nin birçok dizesinde sehli mümteniyi çok rahat akla getirebiliyoruz. Mesela bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı. Ölümden ne korkarsın? Korkma, ebedi varsın. Veya bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı gibi hakikaten Hangi dile çevirirseniz çevirin, böyle insanların ilgisini çekebilecek, onları böyle özünden yakalayabilecek ifadeler bunlar. Yanımda birçok örnek var. Onlara girip konuşmayı çok fazla uzatmak istemiyorum. Mesela benim küçük bir karıncaya ulu bir nazarım vardır diyor Yûnus Emre. Şimdi Mehmet Kaplan'dan bahsetmiştik, 30'dan fazla yazı yazdığından bahsetmiştik. Küçük bir karıncaya ulu bir nazarla bakmak. Yani büyük bir dikkatle bakmak, görklü bir nazarla bakmak Yûnus Emre'nin ifadesiyle. Kaplan Hoca şöyle bir hikaye anlatıyor. Diyor ki bir kimya alimi hapse düşmüş, avluda dolaşırken yerde bir çakıl taşı görmüş. Çakıl taşını masasının üzerine koymuş ve 3 sayfa, 4 sayfa çakıl taşını anlatıyor. Kim anlatıyor? Bir kimya alimi anlatıyor. Diyor ki Kaplan Hoca, alim diyor küçük bir çakıl taşında kainatı seyrediyordu. Ben de içimden diyorum ki cahil koskocaman evrende hiçbir şey görmüyor. Ne var ki diyor yani güneş doğuyor, batıyor. Dolayısıyla Yûnus Emre'nin benim küçük bir karıncaya ulu bir nazarım vardır ifadesi burada aslında bize nasıl çalışmamız gerektiğini de öğütleyen bir ifade. Benim Yûnus Emre ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İnşallah Yûnus Emre'yi tanımaya, anlamaya, Yûnus Emre'nin söylediklerini hayatımıza taşımaya kaldığımız yerden devam ederiz.